Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizinle birlikte iOS on yedide var olan ilk etapta gördüğümüz değişiklikleri inceleyeceğiz. Bu video Derin Eryılmaz kanalında mı yoksa Derinden Teknoloji kanalında mı yayınlanır bilmiyorum. Biliyorsunuz ki dün YouTube haksız yere beni banladı. Dolayısıyla umarım bunu çözebilirim de bu video Derinden Teknoloji kanalında yayınlanmış olur. Şimdi gelin iOS on yedide yer alan değişikliklere bakalım. iPhone X ve iPhone sekiz, sekiz Plus'a destek kesildi. Dolayısıyla iPhone X S'ten başlamak üzere bütün cihazlar bu güncellemeyi alabiliyor. Arkadaşlar bu videonun sponsoru olan teknometre nokta com'dan sizlere çok hızlı bir şekilde bahsetmek istiyorum. Teknometre nokta com benim yapmış olduğum, sizlerin herhangi bir mobil aksesuarı alırken doğru kararı vermenizi sağlamayı amaçlayan bir e-ticaret sitesidir. Burada Powerbank'ten tutun da Türkiye'nin en iyi kılıf markalarına kadar lisanslı bir şekilde ürünlerin satıldığını görebilirsiniz. Powerbank, stand, kablosuz şarj, ekran koruyucu, kamera koruyucu, lens koruyucu gibi hem bulması kolay olmayan ürünler hem de kendi kategorisinde en iyi olan ürünleri sizlerin en iyi performansı almanız için öncesinde deniyoruz, puanlıyoruz ve sizlerin huzuruna bu şekilde sunuyoruz. Teknometre nokta com aynı zamanda Türkiye'de satılan en iyi aksesuar markalarının da yetkili satıcısı. Siz de hemen teknometre nokta com'a girebilir, bu bahsettiğim ürünlerin puanlarına bakabilir, ürünlerle ilgili hazırladığımız seslendirmelere göz atabilir ve siparişinizi oluşturabilirsiniz. Sepette sürpriz indirimler sizi bekliyor. Detaylı bilgiye ve linklere aşağıdan ulaşabilirsiniz. Öncelikle genel kısmına geliyorum, hakkındaya giriyorum ve hakkında kısmına baktığım zaman yirmi bir A elli iki kırk sekiz V kodlu bir güncelleme olduğunu görebiliyorum. V görenler tövbe estağfurullah bu ne diyor olabilir. V güncellemesi gerçekten A güncellemesine çok çok uzak bir güncelleme anlamına geliyor. Güncellemeyi yüklemekle ilgili bu arada şöyle bir durum var. Ben bununla ilgili nihai bir video zaten koyacağım ama eskiden beta sürümlerini ücretsiz indirip profil sahibi olan arkadaşlarım bazıları bu güncellemeyi alabilmiş, bazıları da alamamış. Ben para verdim biliyorsunuz. Yani bin elli lira gibi bir geliştirici hesabı parası ödedim bu güncelleme için. Dolayısıyla böyle de bir durum var, bilginiz olsun. Güncelleme benim on dört Pro Max'ime iki nokta dokuz gigabayt olarak geldi. altı nokta on dört gigabayta kadar da farklı cihazlar ve farklı durumlar için geldiğini gözlemledim. Bu arada telefonda ciddi bir yer götürdüğü olayı da mevcut. on dört gigabayt kullanılabilir alanım var. Bu benim yirmi beş yirmi altılardaydı diye hatırlıyorum. Değişikliklerle ilgili ilk değinmek istediğim kısım duvar kağıdı ile alakalı kısımlar. Duvar kağıdına buradan geliyoruz ve yeni duvar kağıdı ekle dediğimiz zaman buradan astronomiyi seçersek eğer, astronomi gördüğünüz gibi artık farklı gezegenleri de burada olduğu gibi içeriyor. Eskiden bu gezegenler yoktu ya da bu şekilde direkt güneş sistemini de koyabiliyoruz. Diyelim ki bunu ekledik ve özelleştir dedikten sonra buradan Şu sağ altta üç nokta çıkması gerekiyor. Bu arada beta sürümlerini niye önermediğimi, niye özellikle bu kadar başlardaki betaları kullanmayın dediğimi de şu an görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi yani sabahtan beri birçok problem yaşadım. Bir tane duvar kağıdı açamadık adam akıllı. Bunu özelleştir diyelim. Burada bu şekilde kaleidoskop görüntüsüne sahip çeşitli duvar kağıtları da eklendi. Burada siyah, beyaz ve gri olanlara baktığınızda görünüşe gelip açık, koyu ya da otomatik olarak seçenekler arasından istediğimizi seçebiliyoruz. Ben burada mesela yeşil kaleidoskopu sevdiğim için bunu kullanıyorum. Bu arada buradaki yazıların kalınlığını, inceliğini de buradan artık ayarlayabiliyoruz. Renk sliderları, kalınlık sliderları da gelmiş durumda. Daha özelleştirme isteyenler için bence bu daha uygun bir sistem olacaktır. Duvar kağıdı ile ilgili olanlar aslında bunlar. Şimdi araç takımlarına gelelim buradan. Araç takımları ile ilgili bir takım değişiklikler mevcut. Araç takımları artık interaktif çalışıyor. Mesela ben buraya bir araç takımı ekledim, akıllı araç takımı. Ve bu akıllı araç takımından ben hemen müzik çalabiliyorum buradan. İstediğim müziği oynatabiliyorum. Duraklatma ve çalma gibi özellikler de mevcut. Buradan çal dediğim zaman bunu otomatik olarak dinamik adaya taşıyor. Mesela şuradan bir başlatayım ben. Açtığımda dinamik adayı burada online bir hale getiriyor. Bir de ev uygulaması içinde yine çeşitli araç takımlarının değişik avantajları ve değişimleri mevcut. Şimdi Apple'ın yaptığı en güzel değişimlerden bir tanesi de bence benim hoşuma gitti. Apple Watch'ta vardı böyle bir şey. Bekleme modu. Bekleme modu değil aslında, beklemede modu. Şimdi buradan ayarlara giriyoruz. Ayarlara girdiğimizde zaten beklemede diye bir kısım olduğunu buradan görebiliriz. Şimdi şunu söylemek isterim burada. Beklemede özelliği bütün cihazlar için geldi fakat sürekli açık ekrana sahip cihazlar için ekran diye bir kısım da var burada. Şimdi bu şu işe yarıyor. Telefonumuzu şarja taktığımızda yatay konumda kullanıyorsak şarjdayken ve geceliği bize bir başucu saati gibi bir görev yapabiliyor. Mesela ben fotoğraflarını çektim buradan. Zaten telefonunuzu şarja takıp böyle çevirdiğiniz zaman bu şekilde bir ekran geliyor. Buraya baktığımız zaman da gördüğünüz gibi şuradan yine görebiliyoruz. Mesela bu şekilde isterseniz takvim, isterseniz saat. Burayı aşağı kaydırdığımızda çeşitli araç takımları yine gelebiliyor. Böyle bir alternatif mevcut. Böyle bir saat mevcut. Bu şekilde yapabiliyoruz. Yani bununla oynayabileceğimiz ve değiştirebileceğimiz bir sürü farklı metodu mevcut. Bence güzel bir yenilik, değişiklik olmuş. Umarım güzel bir şekilde de bizlerin kullanımına müsaade edilecek. Bir de şu önemli, burada ışık az olmalı. Yani telefonunuz ilk seferinde bunu açmayabilir, ne yapacağını bilemeyebilir. Çünkü beta güncellemesi olduğu için en nihayetinde bu tarz problemler de olacaktır. Bu arada bu az önce söylediğim ekrana yine tıpkı araç takımlarını kullanırmış gibi canlı araç takımlarını da, canlı aktiviteleri destekleyen uygulamaları da ekleyebiliyoruz. Bu arada bu tarz standları vesaire alabileceğiniz teknometre nokta com'a da bakmayı unutmayın lütfen.
iMessage'da ilgili çeşitli değişiklikler var. iMessage gitgide daha çok WhatsApp'a ya da Telegram'a benzemeye başladı. Yurt dışında bu kadar çok kullanıldığını düşünürsek zaten bu normal bir durum. Bir kere dikte çok daha gelişmiş durumda. Yani dikte yaparken tabii ki burada Türkçe mi yabancı mı bu diller bizim için önemli ama burada ben bir şey dikte etmek için bastığım zaman gördüğünüz gibi son kelimeler üzeri çizili bir halde bizim karşımıza geliyor. Daha isabetli bir şekilde yazı yazılıyor ve yazı yazarken dikte içerisinde kendi içinde daha iyi tahmin yapıyor. Hatta bu tahminlerle ilgili şunu söyleyebilirim. Eskiden kelime bazlı tahmin yaparken artık cümle bazlı tahminlerde uygulanabiliyor. Aynı şekilde tıpkı WhatsApp'ta olduğu gibi bize gelen bir mesaja bu şekilde çekerek yanıtlamamız, herhangi bir cevap göndermemiz de yine mümkün. Hatta bu gönderdiğimiz mesajların da üzerine basılı tutarak gönderimi geri al ya da işaretlemeyi geri al gibi ayarlar yapmamız da yine burada mümkün. Onun dışında buradaki artı kısmına bastığımızda bizi bambaşka bir bölüm karşılıyor gördüğünüz üzere. Normalde burası karşılıyordu bizi. Şimdi burada ilk bahsetmek istediğim şey çıkartmalar. Biz artık kendi fotoğraflarımızdan dilediğimiz gibi çıkartmalar oluşturabiliyoruz ama bunlar şu anda çalışmıyor. Mesela çıkartma diyorum, buradan yeni çıkartma. İki tane fotoğrafa sadece erişimi var benim burada cihazımın, neden bilmiyorum. Bir tanesini seçiyorum ve bunu dilediğim gibi kesip biçip bir çıkartma olarak yapabiliyorum. Ama dediğim gibi şu anda bütün fotoğraflara erişim konusunda sıkıntı yaşıyor ve yapması gerçekten çok uzun sürüyor. Onunla birlikte bu artı kısmına geldiğimizde yine aşağıya indiğimizde Memoji diye bir kısım var. Memoji kısmına baktığımızda kendi Memojilerimizin alternatifleri ve yenileri de eklenmiş durumda. Burada yine bence hoşumuza gidebilecek bir özellik daha var. Daha fazlaya bastığımızda durum denetleme diye bir şey var. Bu durum denetleme özelliği aslında belli bir kurulum gerektiriyor ilk başta. Durum denetleme sayesinde seçtiğimiz kişileri gittiğimiz rota dahilinde uyarabiliyoruz. Yani diyelim ki kız arkadaşınızla bir yere gittiniz ve kız arkadaşınıza dediniz ki birbirinize haber vereceksiniz. İkinizin gideceği lokasyonda, yola çıktığınız lokasyonda belli. Birbirinizin gittiği rotaları, takip ettiği rotaları tıpkı canlı konum ama kaydettiğini düşünün. Görebiliyorsunuz. Atıyorum gittiği yolda on beş dakikadan fazla karşındaki insan hareketsiz kalırsa size bildirim geliyor falan filan. Bu bağlamda baktığınızda bence çok güzel bir şey. Suistimal de edilebilir tabii ki ama benim hoşuma gitti. Dolayısıyla bunun detaylı bir incelemesini de ileride yapacağız. Biliyorsunuz ki bizlere bir mesaj geldiği zaman bu gelen mesajları otomatik olarak ilgili kod kısmına girebiliyoruz. Yani Ziraat Bankası'ndan bir onay kodu girileceği zaman mesaj geldiğinde otomatik olarak girilebiliyor. Çok pratik ve hepimizin kullandığı bir özellik. Fakat bu güncellemede çok daha güzel bir özellik daha geldi. Safari üzerinden eğer mail kurulumu yapıldıysa mail adresimize gelen kodları da otomatik olarak girebiliyoruz. Mesela WeTransfer'de normalde ne yapıyoruz biz? Maile gir, kopyala, yapıştırla uğraşıyoruz ama artık WeTransfer'de bunu yapmamıza gerek kalmıyor. Otomatik olarak maildeki kodları da alabiliyor. Bununla ilgili ayarlara girdiğimiz zaman ayarlar kısmında parolalara geldiğimizde burada artı kısmına basarak yeni parola ya da yeni paylaşılan grup şeklinde Belirli parola gruplarını belirli insan gruplarıyla paylaşabiliyoruz. Bu yine önemli. Burada parola seçeneklerine girdiğimiz zaman otomatik olarak temizle, parola geçiş anahtarlarını otomatik doldur gibi bazı kısımlarda eklenmiş durumda. Bu otomatik doldurmanın açılması için de parola seçeneklerindeki bu kısmın doldurulması gerekiyor. Kişilerle ilgili birçok değişiklik var burada. Yani ne kadar çok ne kadar az olduğu tartışılır ama keyifli değişiklikler. Burada öncelikle kişilerle ilgili kendi profilimizi oluşturabiliyoruz. Birisi bizi aradığı zaman ekranda isim soyisim yazıyor ya. Artık biz kendimiz, biz birini aradığımızda nasıl görünmesini istiyorsak, eğer o bize özel bir tanımlama yapmamışsa bunu sağlayabiliyoruz. Öncelikle burada kendi profilimizi oluşturmak mümkün. Kişileri ilk açtığınızda burada size soruyor zaten ama diyelim ki sormadı ya da atladınız. Kartınıza basıyorsunuz. Buradan düzenle diyorsunuz ve buradan tekrar düzenle diyorsunuz. Şimdi buraya geldiğinizde baş harflerinizi oluşturabilirsiniz. Memojinizi oluşturabilirsiniz ya da buradan yeni yarat diyebilirsiniz. Belli bir fotoğraf eklemeniz mümkün. Mesela sabahleyin benim fotoğraflarıma ulaşılamıyordu. Şu anda ulaşılıyor. Heh, gördüğünüz gibi fotoğraflar yüklenemiyor ya düştü yine. Ben mesela böyle bir şey olsun istiyorum. Buna bitti diyorum. Benim artık kullanacağım şey böyle ve insanlarda bu bu şekilde gözükecek. Bu şekilde bir fotoğraf da ekledim ve bunu güncelle dedim. İnsanlar artık beni aradığı zaman karşılarına bu şekilde bir arama ekranı gelecek. Bunu siz de yapabilirsiniz. Hatta bu şekilde de gözüküyor. Bu arada mesajlarda bahsetmeyi unuttum. Türkçe'de çalışmıyor. Hatta İngilizce'de de adam akıllı çalışmıyor. Ama bir sesli mesaj bıraktığınızda karşı tarafa sesli mesajınızın altında otomatik olarak o mesajınızın dikte edilmiş hali de yazıyor. Bence muhteşem bir özellik. Çünkü ben genelde müsait olmadığımda sesli mesaj gönderiyorum. İnsanlar bana sesli mesaj atıyor. Sesli mesaj göndermeyi çok sevmeme rağmen almaktan nefret ederim. Dolayısıyla bence çok kaliteli bir özellik olmuş. FaceTime için belirli değişiklikler var. Mesela ben bir FaceTime yaptım. Karşımdaki FaceTime'ı açmadı telefonu. Burada video kaydı yap diye bir kısım var. Bu FaceTime'la ilgili karşımızdakine bir video bırakabiliyoruz. İşte seni ben bu yüzden bu yüzden aradım, öptüm, bye falan filan gibi. Onun dışında FaceTime'daki grup konuşmalarında çeşitli özellikler eklenebiliyor ve bizim yaptığımız mimikleri algılayabiliyor. Ne gibi? Şimdi ben mesela diyelim ki bir FaceTime'dayım. FaceTime'a girdim. Ben FaceTime'da böyle yaptığım zaman otomatik olarak arkamda havai fişekler patlamaya, çatlamaya başlıyor. Bu bizim mimiklerimizi yaptığımız hareketlerden anlayabiliyor. Bir de FaceTime'la ilgili Apple T V'de artık FaceTime özelliği var. Biliyorsunuz ki Continuity kamera diye bir özellik vardı bizim telefonumuzda. Mac'lere yeni gelmişti. Yani biz telefonumuzun kamerasını Mac'lerde kullanabiliyorduk. Tıpkı bu şekilde telefonumuzun kamerasını artık Apple T V'mizde FaceTime yaparken de kullanabiliyoruz. Müzik uygulamasında bir takım değişiklikler var. Burada müzik uygulamasına girdiğimizde arşivde mesela tepede böyle bir işaret çıkıyor. Göz at kısmına girdiğimiz zaman yine ufak tefek değişiklikler var ama bahsedilmeye değmez. Şimdi dinle kısmına gelirsek şimdi dinle de çeşitli değişiklikler mevcut. Burada oynatma barında yine bir farklılıklar var. Yani genel tasarıma göre kısaca değişikliklerimiz var. Onun dışında Dark moda göre müzik kısmında değişiklikler olabiliyor. Daha fazla değişiklik oluyor normalden.
Mesela Dark modu açtığımızda oynatılan şarkının arkalarındaki modlarda, şimdi çalınıyor kısmındaki modlarda ona göre değişebiliyor. Buradaki tabii ki yazılar, albüm yazıları, noktaları, bu küçük ıncık cıncık değişiklikler de yine var. En güzel özelliklerden birinden bahsedeceğim. Yine nostaljik bir değişiklik olmuş çünkü bu eskiden vardı. Buradan ayarlara giriyorum. Ayarlardan müzik kısmına geliyorum. Müzik kısmına geldiğim zaman çapraz geçiş diye bir özellik var. Gördüğünüz gibi beni şu anda oradan at. Bu bildiğimiz crossfade özelliği aslında. Yani bir şarkıdan diğerine geçmeden önce o ilk şarkının son on saniyesiyle ikinci şarkının ilk on saniyesini birbirine uyabilecek bir noktadan geçişle birlikte hoş bir geçiş yapıyor. Bunu eskiden Genius Bar yapardı, D J'lik özelliği gibi bir şeydi. Şu anda bizde de çalışmıyor gerçi, bir tekrar deneyelim. Müzik kısmına buradan geliyorum. Müzik ayarlarına da giremiyorum şimdi. Tekrardan bir basalım bakalım. Evet, maalesef ki müzik ayarları katiyen çalışmıyor. Müzik uygulamasını kapayıp bir deneyelim. Evet, müzik ayarlarına şu anda giremiyorum. Ama dediğim gibi oradaki çapraz geçişi açarsanız bu özellik olabiliyor. Bir de ortak playlistler oluşturabiliyoruz müzik uygulamasından. Yani istediğimiz kişilerle playlistler, oynatma listeleri oluşturduktan sonra burada birbirimizin eklediği şarkılara da emoji olarak reaksiyon bırakabiliyoruz. Bu da yine çok güzel oluyor. Şimdi AirDrop'la ilgili çeşitli değişiklikler var ve AirDrop değişiklikleri gerçekten güzel değişiklikler. Burada mesela ben bir dosyayı AirDrop'la iPad'ime göndereceğim. Mesela ben bunu iPad'ime göndermek istiyorum. AirDrop dedim. Gördüğünüz gibi şu kısım bir kere farklı. Kendi atadığım resmi buradan değiştirmiştim. Bu gözüküyor. Buraya ben artık AirDrop'la gönderim yaparken mesela diyelim ki büyük bir dosya gönderiyorum. yirmi gigabayt, on gigabayt. Bu dosya ben yan yanayken gönderimi yetmedi. Bu dosyayı internete yüklüyor ve internetten karşımdakinin indirebilmeye devam etme imkanını sağlıyor. Türkiye'deki internet şartlarında bu ne kadar kullanışlı olur, ne kadar kullanışlı olmaz, bunu maalesef ki bilmiyorum. Ama genel durumu bu şekilde. SharePlay ile ilgili değişiklikler var. Karşımızdakiler artık biz işte kişilerden tutun da kontaklara, kişi kartlarına, N F C ile çalışan bu telefonları birbirine yaklaştırdığımızda açılan iş kartları gibi, ne bileyim kart vizitler gibi özellikler de yine buraya eklendi. Yine gelen değişikliklerden bir tanesi şu. Buradan Siri ve arama ayarlarına girdiğimiz zaman Hey Siri dinle diye gözüküyor bizde hala. Susun ulan, normalde çalışmazsınız. Ama yurt dışında bu Hey Siri kavramı yerine Siri adına geldi. Yani artık sadece Siri diyerekten biz bunu açabiliyoruz ama Türkçe dilde maalesef ki bu şekilde bir Siri belirleme imkanı söz konusu değil. Onun dışında Apple Journal diye bir uygulama çıkartılıyor. Journal'ın özelliği aslında şu, günlük demek bizim Türkçemize çevirdiğimizde ruh halimizi, mental halimizi, anılarımızı, günlük notlarımızı yazmamız için aslında bir uygulama olacak bu. Bunun spesifik olarak kullanıldığı çeşitli uygulamalarda mevcuttu ama bu uygulamada işi renklendirecek. Buradan sağlık uygulamasına girdiğimizde çeşitli değişiklikler var. Göz at kısmına geldiğimiz zaman normalde burada olmayan ruh sağlığı diye bir kısmın burada olduğunu görebiliriz.
Ruh sağlığı uygulamasının içerisinde egzersiz, uyku ve farkındalık gibi çeşitli özellikler mevcut. Mesela buraya girdiğimizde çeşitli verileri, anksiyete riski, depresyon riski gibi buraya girebiliyoruz. Mesela ruh haline basıyorum ve buradan nasıl hissettiğimi aktarmak için başlayın diyorum. Burada tabii birçok şey İngilizce olarak devam ediyor. Diyor ki mesela şu anda nasıl hissettiğini mi girmek istersin yoksa gün içerisinde genel olarak nasıl hissettiğini mi girmek istersin? Ben şu anı girmek istiyorum. Mesela nötr, biraz keyifli, keyifli, çok keyifli, keyifsiz, çok keyifsiz falan gibi. Ben mesela nötrüm bugün çünkü dünkü YouTube olayı beni birazcık korkuttu. Dolayısıyla buradan bu hissi açıklamak için çeşitli etiketler karşımıza geliyor. Bu etiketlerden de mesela sakin, rahatlamış, işte ne bileyim huzurlu, heyecanlı, harika, gururlu, cesur, eğlenceli gibi şeyleri seçtim. İleri dedim, bitti dedim. Ve şu anda gördüğünüz gibi nasıl hissettiğimi buraya ekledim. Buraya çeşitli anımsatıcılar kurarak gün içerisinde nasıl hissettiğimizi anlatabileceğimiz, anlatmamız gereken kısımları da kendimize hatırlatabiliriz. Ben şimdilik bunu atla diyeceğim. Mesela bugünü kaydettim. Atıyorum akşamla ilgili bir şey kaydetmek istedim. Yine buradan seçip ekleyebiliyorum. Onun dışında göz sağlığıyla ilgili de çeşitli değişiklikler var. Burada eklenen şeyler var. Türkiye'ye bunlar eklendi mi henüz bilmiyorum ama bu göz sağlığı sayesinde de hatta bununla ilgili ekran süresinde güzel bir değişiklik yapılmış. Ekran süresine buradan girdiğimizde ekran mesafesi diye bir kısım var. Gördüğünüz gibi ekran mesafesinde eğer ki cihazlarımızı gözümüze ve suratımıza çok yakın tutuyorsak cihazlar bizi uyarıyor. Diyor ki bunu birazcık uzağa çek, bunu birazcık yakınlaştır gibi. Yakınlaştır demez de temel mantığından bahsediyorum. Dolayısıyla bunlar da sağlık verilerine işleniyor. iOS on yedinin yine övündüğü kısımlardan bir tanesi de Safari'ydi. Buradan Safari kısmına girdiğimiz zaman aşağıya inersek eğer yeni profil oluşturabiliyoruz. Burada mesela favori yerine mesela bu favorinin ismine ne diyelim? İş diyelim. Şöyle bir işaret koyup turuncu renkli yapalım. Başlangıç sayfasını bu olarak açsın falan filan, bitti dedim. Şimdi iş profilimiz gördüğünüz gibi açıldı. Buradan Safari'ye giriyorum. Safari'ye girdiğimde diğer sekmeleri açtığımda yirmi altı sekme falan yazıyor gördüğünüz gibi. Buradan alttaki kısma basarsam eğer profil kısmına gelirsem, profili seçersem gördüğünüz gibi iş profilinde yepyeni bir şekilde benim karşıma gelmiş oluyor. Yani kullanması birazcık zora benziyor ama kullanırsak gerçekten mantıklı olabilecek bir sistem olduğunu düşünüyorum ben. Safari'de bazı sayfalar çok daha hızlı yükleniyor. Google, YouTube, Apple gibi. Bir de benim yine hoşuma giden şeylerden bir tanesi de şu. Özel sekmeye girdiğimiz zaman gördüğünüz gibi kilitli dolaşım diye bir şey var. Yani ben özel sekmede, işte ne bunun adı, özel sekme mi, bunun bir ismi vardı. Gizli sekmede ha, dolaşmak istiyorsam bunu kilitli bir hale getirebilirim. Yani özel sekmede neyi açık bırakıp neyi bırakmadığımıza artık eskisi kadar dikkat etmemize gerek yok. Haritalarla ilgili yine çok güzel bir değişiklik var. Google Maps'te yıllardır bunu yapabiliyoruz ama artık Apple'ın haritalar uygulamasında da biz bir alanın koordinatlarını ve haritasını çevrim dışı olarak kaydedebiliyoruz. Harita ayarlarına girdiğimizde burada, burada kaydetmek istediğimiz alanı direkt olarak seçebiliyor olmamız gerekiyor. Ama sanırım Türkiye'de bu özellik mevcut olmayabilir ya da henüz Türkçe bir sisteme aktarılmamış da olabilir.
Heh, çevrim dışı haritaları buldum. Mesela yeni haritayı indir diyor. Atıyorum ben Kefken Kandıra'yı indirmek istiyorum. Bu gördüğünüz alanın indireceği haritası yetmiş dokuz megabayt olarak karşıma çıktı. Bunu ben küçültüyorum mesela. Şöyle Kocaeli, Sakarya, Kefken'e kadar indirebiliyorum. Ya da buradan Eskişehir, Akşehir'e kadar beş yüz seksen yedi megabayt olarak indirebiliyorum. Tabii yurt dışında bakarsanız eğer, yurt dışında bu boyutlar çok daha fazla çünkü çok daha detaylı haritalar. Ancak Türkiye'de öyle bir durum yok. Yani ben hemen hemen Ankara'nın her yerine gidebileceğim bir haritayı indirmek benim için altı yüz on sekiz megabayt olacaktır. Yine güzel bir gelişme olduğunu düşünüyorum. Bir de elektrikli arabalar için hem takip açısından hem de şarj istasyonu vesaire gibi durumlar için çok daha gelişmiş bir hale geldiğini de söyleyebilirim. CarPlay ile ilgili, CarPlay üzerinde SharePlay'i artık kullanabiliyoruz. Yani CarPlay'de yanındaki insanın bir şeyleri kontrol etmesini ne kadar istersin ya da SharePlay ile bunu bilmiyorum ama kullanılabilir bir özellik. Şimdi şuradan indirdiğimiz AirPlay'de güzel bir özellik var. Herhangi bir şey oynatırken biliyorsunuz oynatabileceğimiz burada farklı mevzular karşımızda oluyordu. Burada şöyle bir şey var. Atıyorum ben mutfağa gittiğimde spesifik bir cihaza bağlıyorum telefonumu. Telefon bunu anlıyor ve ben mutfağa gittiğim zaman bana otomatik olarak derin işte mutfak hoparlörüne bağlamamı istiyor musun diye soruyor. Yani aslında bizim davranışlarımızı öğrenip ona göre hareket etmesini sağlaması bence pratiklik ve güzel bir altyapı açısından gerçekten çok daha güzel. Mesela şunun kenarlarının da sıkıntılı olduğunu bu arada buradan görebiliyoruz. Spotlight aramasıyla ilgili çeşitli gelişmeler var. Mesela ben buraya Vision Pro X yazacağım. Mesela Vision Pro X yazdım ben. Burada normalde çok daha fazla bilgi olması gerekiyor. Şu anda tam yerine oturmamış benim anladığım kadarıyla. Ama bu da yine her güncellemede olduğu gibi değişenlerden bir tanesi. Gelelim benim en beğendiğim değişikliklerden birine. Şu anda bunu size gösteremeyeceğim muhtemelen çünkü yapım aşamasında ama olabildiğince anlatacağım. Ayarlara giriyoruz. Ayarlar kısmından erişilebilirliğe geldiğimiz zaman burada aşağıya inersek kişisel ses diye bir kısım var. Kişisel ses bizim sesimizi alarak kendi sesimizle bir Siri yaratıyor. Yani çok gerçekten Hey Siri dediğiniz zaman düşünsenize kendi sesinizle size bir cevap geliyor. Ancak maalesef ki Türkçe'de bu ses mevcut olmayacaktır diye düşünüyorum. Şimdi bunu yapmak için biz atıyorum buradan sese basıyoruz. Ses kayıtlarını dışa aktar falan filan dersek kayıtlarımızı aktarabiliriz ama buradaki süreç şöyle işliyor. Şu anda açamadım, bir dakika. Mesela böyle bir ekran geliyor karşımıza. Buradan sürdür diyoruz ve burada bize çeşitli İngilizce ifadeler çıkarıyor. Mesela diyor ki burada The Wales Airport lies outside the edge of the city. Yani karşınıza gelen bütün cümleleri böyle okuyorsunuz ve on beş dakikalık bir okuma mevcut. on beş dakikalık bir okumayı da uygulaması takribi otuz dakikaya yakın buluyor. Çünkü on beş dakika net süre.
Yani atıyorum bu benim az önce okuduğum üç saniye ise üç saniye, böyle on beş dakikaya kadar tamamladığınız bir hayli sıkıcı bir süreç var karşımızda. Fakat bu bittikten sonra telefonumuzu şarja taktığımızda genelde bir gece boyunca beklemesinin ardından bu sesi oluşturuyor. Şimdi İngilizce konuştuğum için sesi İngilizce oluşturacaktır. Ama Türkçe'ye uyarlayabilir mi? Bunları sıradaki videoda sizlere bildireceğim mutlaka. Büyüteç uygulamasında çeşitli değişiklikler var yine. Büyüteç uygulamasını açtığımız zaman burada ayarlara basarsak eğer, tekrardan ayarlara geldiğimizde burada diğer denetimler ve ikinci denetimlerde çeşitli değişimler mevcut. Eylemler kısmına girdiğimiz zaman, varsayılana girdiğimiz zaman burada algılama modu diye bir özellik var ya da burada kişi algılama, kapı algılama, metin algılama gibi algılama modları da mevcut. Burada dilediğimizi buraya ekleyebiliriz, kullanabiliriz. Yazı algılama olayı artık daha iyi bir duruma gelmiş vaziyette. Şimdi bunu size kendi düzenimde göstermem mümkün değil ama şöyle bir özellik var. Ben telefonumu, örnek veriyorum, iPad'ime doğrulttuğumda parmakla herhangi bir yazıyı o iPad üzerinde gösterdiğimde ve bu telefonda o bölgeyi görüyorsa parmağımın olduğu yerdeki yazıyı bana gösteriyor. Yani aslında burada ne yazıyor, burada ne yazıyor bana göster demek gibi bir şey. Bence bu da gerçekten çok güzel. Bir de Assistive Access diye bir şey var. Benim yine bu da çok hoşuma gitti. Erişilebilirlik ayarlarına geldiğimizde yardımcılara erişime basıyoruz. Yardımcılara erişimi ayarlayın diyoruz ve buradan sürdür diyoruz. Bunu sürdür dedikten sonra kendi Apple kimliğimize devam edebiliriz. İstersek ızgara, istersek sütun halinde bunları görebiliriz. Ben buradan sürdür diyorum. Eklemek istediğim uygulamaları buraya mesela ekliyorum. İşte kamerayı ekle, aramaları ekle, mesajları ekle diyorum. Sürdür diyorum, sürdür diyorum, sürdür diyorum, sürdür diyorum, sürdür diyorum. Şimdi burada bir parola girmemiz gerekiyor. bir iki üç dört gireceğim ben. Yardımcı erişim parolası olarak. Burada unutursak diye kullanıcı adı ve şifremizi girdikten sonra yardımcılara erişime geç diyorum. Tekrardan şifreyi vesaire giriyorum. Birazcık uzun sürebilir burası. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir telefon kullanımı bana sunuyor. Kameraya girdiğimizde çok basit bir şekilde, müziğe girdiğimizde çok basit bir şekilde, mesajlara girdiğimizde yine çok basit bir şekilde neyin olup neyin olmadığını, aramaları bu şekilde görebiliyorum. Yani aslında çok basit bir telefon kullanımına bunu aktarabiliyorum. Mesela bir mesaj geldi burada. Çok basit bir şekilde gözüküyor. Bu moddan çıkabilmem için de buraya üç kere basmam lazım. Buraya şifremizi tekrardan girdiğimizde cihazımızın şifresi değil, yardımcı erişime belirlediğimiz şifreyi buradan çıkması lazım. Şimdi buradan çıkmamızın ardından fotoğraflarda çeşitli değişiklikler var. Buradan fotoğraflara girdiğimiz zaman insanları artık daha iyi fark ediyor. Biliyorsunuz ki biz isimlere ve kafaları mafaları seçebiliyorduk insanlara. Bunlar çok daha iyi bir şekilde seçilebiliyor.
Köpek ve kedi farkındalığı çok daha fazla arttı. Bir de lookup video ve fotoğraflarda çalışıyor artık. Yani lookup neydi? Fotoğrafta olan bir şeyin üzerine bastığımızda bir görselin burası neresi, bunu araştır vesaire gibi seçeneklerimiz bulunurken artık biz aynı şeyi videolarda da yapabiliyoruz. Mesela şuradan bir deneyelim. Mesela bunu buldu. Bunun eğer bir yapı olduğunu düşünürse bu yapıyı seçip internetten araştırabiliyorum. Home uygulamasında yine çeşitli değişimler ve gelişmeler mevcut. Find My diye bir özellik var biliyorsunuz. Bu Find My özelliğiyle birlikte eklediğimiz AirTag'leri, eklediğimiz nesnelerin konumlarını dört kişiye kadar paylaşabiliyoruz yine. Buradan anımsatıcılara girdiğimiz zaman alışveriş listesi yenilikleri, bölümler yenilikleri, sütun görüntüsü ve daha fazla yenilik olduğunu buradan görebiliyoruz yine. Mesela buradan bir tane yeni anımsatıcı kuruyorum ben, bilmem ne bilmem ne diyorum, ekle diyorum bunu, bugüne giriyorum. Bugüne girdikten sonra buradaki üç noktaya basıyorum ve gördüğünüz gibi şuna göre grupla, şuna göre sırala, anımsatıcıları seç falan zaten vardı ama çeşitli şeyler burada mevcut. Notlarla ilgili de çeşitli gelişmeler var. Gördüğünüz gibi link ekleyebiliyoruz. Yeni yazı formatları var ve Pages'ta açabiliyoruz. Ama en güzeli bana soracak olursanız da şu: biz bir P D F dosyasını notlar uygulamasına ekleyebiliyoruz ve notlar uygulamasında o P D F dosyasını düzenleyebiliyoruz. Hadi gelin bunu deneyelim bakalım nasıl çalışıyor. Evet, burada da P D F ekleme olayının düzgün çalışmadığını zaten görebiliyorum. Burada vurgula gibi şeyler vardı ama adam akıllı çalışmıyor. Fitness uygulamasında kendimize programlar oluşturabiliyoruz. Bunlar daha detaylı hale geldi. Haberler uygulamasında çeşitli gelişmeler yine yapıldı. Podcastler uygulamasında da şimdi dinle kısmında yine çeşitli değişiklikler var. Hem yazı hem de görsel olarak. Freeform'daki araçlara çeşitli eklentiler geldi. iPhone'umda bu var mı? Var. Freeform'a girdiğim zaman buradan yeni bir pano oluşturursam eğer şu alt kısımda kalem kısmına yeni araçlar bizi bekliyor. Burada çeşitli hassasiyetler ve özellikler yine eklendi. AirPods'da yeni bir değişiklik mevcut. Benim AirPods'um buradaysa hemen göstereceğim ama değil. Artık Dark Mode'da da şuradaki AirPods animasyonu karşımıza çıkabiliyor ve böylece Dark Mode'da da bunları görebiliyoruz. Bir de Adaptive Audio diye bir özellik geldi AirPods Pro ikilere. Yani aslında geçirgen modla, yani aslında şeffaf modla gürültü engelleme arasında yapay zeka yanımızdaki gürültünün ne olduğuna göre sesi geçirip geçirmeyeceğine kendisi karar veriyor. Anladığım kadarıyla AirPods Pro birde bu özellik olmayacak ama ikide olacak. Bununla ilgili de detaylı testleri ve detaylı bildirileri ilerleyen süreçte sizlere yapacağım. Bir de gizlilikle ilgili bir takım gelişmeler var. Artık bütün uygulamalara girdiğimizde fotoğraf ve izin paylaşımlarını bizlere tekrardan soruyor. Yani Twitter'a girdiğim zaman diyor ki bana Twitter altı aydır diyor senin fotoğraflarının hepsini kullanıyor. Hepsini kullandırtmak istediğine emin misin diyor. Bu bir. İkincisi de ayarlardan buradan gizlilik ve güvenlik kısmına geldiğimizde kilit modu diye bir kısım var.
Kilit modunda burada çeşitli özellikler yine buraya eklendi ve burada da genel olarak çeşitli değişiklikler mevcut. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Derinden Teknoloji kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda bu videonun çıktığı kanala da mutlaka abone olun. Çünkü kanalın ne zaman kapanacağı, ne olacağı belli olmuyor. Sizlerle iletişimsiz bir şekilde kalmayalım. Tekrardan çok teşekkür ediyorum. Benim için yapması çok uzun ve zor bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. iOS on yedi ile ilgili çeşitli güncellemeler ve değişiklikler günler geçtikçe ilerleyecektir. Ben de bunların videolarını paylaşmaya devam edeceğim. İpuçlarını paylaşmaya devam edeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.